Sensör ve transistörler modülü 3. uygulama. Transistörlü ve foto dirençli karanlıkta çalışan devre uygulaması. Devre için gerekli malzemeler seçildi. Malzemelerin sağlam kontrolünü yapalım. Önce LDR'nin sağlamı kontrolünü yapıyorum. Foto direncin. Aydınlıkta direncini ölçtüm. Gördüğünüz gibi 3K, 3.5K civarında. Sonra üzerine kapattığım zaman değeri büyüdü. 20K'dan daha büyük bir değer durumuna dönüştü. 2K 2'lik direnci test ediyorum. 20K'da yaptık. 680 ohmluk dirençlerden birincisini test ediyorum. İkincisini test edelim. Evet, son olarak 330 ohmluk direnci test edelim. Böylece dirençleri tamamlamış olduk. Şimdi transistörlere geçiyorum. Kolektör emiter iki yönde de bir gösterdi. Base kolektör bir yönde bir, diğer yönde değer gösterdi. Base emitter bir yönde bir, diğer yönde değer gösterdi. Birinci transistörümüz sağlam. İkinci transistörün aynı ölçümlerini yapıyoruz. Kolektör emiter iki yönde de bir gösterdi. Base kolektör bir yönde bir, diğer yönde değer gösterdi. Base kolektör, pardon, base emitter bir yönde bir, diğer yönde değer gösterdi. Transistörlerimiz sağlam. Diyodun sağlamı kontrolünü yapalım. Diyodun ölçümünde bir yönde değer, diğer yönde bir ölçtük. Diyodumuz da sağlam. Şimdi röle ile lambanın kontrolünü yapıyoruz. Bunun için rölenin bağlantısını yaptık. Bobin uçlarına 12 volt DC uyguladık. Kontak üzerinden lambayla seri bağlayarak bir devre oluşturduk. Röle enerji verdiğimizde bobine gördüğünüz gibi bobin enerji verince kontak kapandı, lamba yandı. Bobin enerjisini kestik, gördüğünüz gibi lamba söndü. Rölemiz de sağlam. Şimdi devrede sadece transistörler kalacak. Diğer bütün malzemeleri söküyorum. Devrenin kurulumunu yapacağım. Devrenin kurulumuna başlıyoruz. Bunun için transistörleri board üzerine yerleştirdik. En soldaki sütundan başlıyoruz. En soldaki sütunda önce LDR var. LDR'nin bir ayağını üstteki kırmızı hatta, diğer ayağını board üzerinde kullanılmayan bir noktaya taktık.
R1 direncinin bir ayağı LDR'nin boş kalan ayağıyla birleşti. Diğer ayağını alttaki mavi hattımıza bağlantı yapıyoruz. Böylece birinci sütun tamamlanır. İkinci sütunda 680 ohmluk R3 direnci var. R3 direncinin bir ayağını üstteki kırmızı hatta, diğer ayağını T1 transistörünün kolektörüne bağlantı yaptık. T1 transistörünün emiterini bir kablo ile alttaki mavi hatta bağlantı yapıyoruz. Böylece ikinci sütun tamamlanır. Üçüncü sütuna röle bobininin bir ucunu üstteki kırmızı hatta, diğer ucunu transistörün T2 transistörünün kolektörüne taktık. Aynı noktalara D diyodunu bağlıyoruz. Diyodun katot ucu üstteki kırmızı hatta bağlanır. Diğer ayağı anot ucu da transistörün T2 transistörünün kolektörüne bağlantı yapılır. T2'nin emiteri kablo aracılığıyla alttaki mavi hattımıza taşınır. Dördüncü sütuna geçiyoruz. Dördüncü sütunda rölenin kontak ucu var. Kontak ucunu üstteki kırmızı hatta takıyoruz bir ucunu. Diğerini boş bırakıyoruz. Board üzerinde boş bir noktaya taktık. Kontağın boş kalan ucu lambayla birleşti. Lambanın diğer ayağını alttaki mavi hattımıza bağlayarak dördüncü sütun bağlantısını tamamladık. Şimdi satırlara geçiyoruz. Birinci satırda R2 direnci var. R2 direncinin bir ayağını LDR ile R1'in birleştiği noktaya, diğer ayağını T1 transistörün base'ine bağlıyoruz. R4 direncinin bir ayağı T1'in kolektörüne, diğer ayağı T2'nin base'ine bağlanarak devrenin kurulumu tamamlanır. Şimdi devreye enerji verelim. Lamba yanmaz. LDR'nin üzeri kapandığı zaman görüyorsunuz. Lamba yanar. Şimdi devrede ölçümleri yapacağız. Ölçümler için avometremizi 20 volt DC kademesine aldık. Önce aydınlık ölçümleri yapalım. Ortam aydınlıkken besleme gerilimimiz 11.98 volt.
Birinci transistörün base emitter gerilimi 0.79 volt. Birinci transistörümüz base akımını alıyor. Kolektör emitter arasında gerilim olmaması gerekir. Evet, 0.05 volt gerilim var. İkinci transistörümüz base akımını alamaması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi 0.05 volt. Bu durumda T2 transistörünün kolektör emitter arasında besleme voltajını görmemiz gerekiyor. Evet, 11.97 volt. 11.97 volt T2'de kaldığına göre röle bobine enerji gitmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi 0 volt. Röle bobine enerji alamadığı için kontak açık durumda kalır ve lamba yanmaz. Şimdi LDR'nin üzerini kapatalım. Evet, aynı ölçümleri karanlık durum için yapacağız. Önce besleme gerilimini ölçelim. 11.95 volt. Birinci transistörün base emitter gerilimi 0.50 volt. Gördüğünüz gibi 0.65'in altında bir gerilim. Transistörün T1'in transistörün yalıtkanlığı arttı. Kolektöründe 6.35 volt gibi bir gerilim var. Bu durumda T2 base akımını alıyor. Yani base emitter arasında 0.84 volt görüyoruz. T2 kolektör emitter arasında gerilim tutmaz. 0.05 volt gibi bir gerilim var. Gerilimin büyük bir kısmı nereye gitti? Şimdi röle uçlarında olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi röle uçlarında 11.89 voltluk bir gerilim var. Röle enerji aldığı için kontağını kapattı, lamba yaktı.